Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizin için seçtiğimiz kaynakları şöyle bir önümüze aldık ve e, futbol gündemini epey meşgul eden bir maçı konuşacağız.
Evet, sıcak bir konu.
Aynen, Eintracht Frankfurt Galatasaray karşılaşması, yani Şampiyonlar Ligi'ne pek de istediğimiz gibi başlayamadığımız o gece.
Maalesef.
Biliyoruz sonuç pek iç açıcı değildi. beş bir gibi e, ağır bir skor. Belki de unutmak istiyorsunuz o geceyi ama biz bu sohbette skorun biraz ötesine geçelim diyoruz.
İyi olur. Çünkü sadece skordan ibaret değildi o maç.
Kesinlikle. O Frankfurt deplasmanında neler yaşandı, perde arkasında ne vardı ona bakacağız. Neler oldu, e, neden oldu, hangi anlar kritikti?
Kırılma anları çoktu aslında.
Evet, işte o anları, maçın hikayesini, o duygusal iniş çıkışları ve tabii çıkarılacak dersleri aktarmak istiyoruz size. Gelin bu bol gollü ama bir o kadar da yani düşündürücü maçı birlikte şöyle bir deşifre edelim.
Başlayalım o zaman. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı bilirsiniz hep özeldir, atmosferi farklı olur.
Tabii heyecan yüksek olur.
Aynen. Galatasaray'da Almanya'da iyi bir başlangıç umuduyla çıktı sahaya. Ama e, Okan Hoca'nın kadro tercihleri biraz konuşuldu maç öncesi. Bazı şey sürprizler vardı diyebiliriz.
Evet, mesela stoperde bir yenilik vardı değil mi? Yeni transfer Wilfried Singo. Normalde bek olarak izlediğimiz bir isim.
Evet, sağ bekte görüyorduk genelde.
İlk kez on birdeydi ve Davinson Sanchez'in yanında, yani savunmanın ortasında görev yaptı. Bu biraz acaba savunma uyumu nasıl olacak dedirtti sanki. Cesur bir karar mıydı yoksa bir zorunluluk muydu sence?
Bence ikisi de olabilir. Belki Frankfurt'un o fiziksel gücüne karşı bir önlem düşünüldü. Ee, ama aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında yani denenmemiş bir stoper ikilisiyle başlamak her zaman biraz risk taşır.
Doğru.
Bir diğer önemli konu da tabii Mauro Icardi'nin durumu.
Ah evet, Icardi.
Sakatlıktan yeni çıkmıştı. Tam tam hazır değildi anlaşılan ve yedek kulübesindeydi. Hatta kaynaklarda şey diyorlar, ısınmaya bile katılmamış.
Oo, o kadar yani. Bu da tabii gol yollarında en büyük silahtan mahrum kalmak demekti Galatasaray için.
Kesinlikle.
E forvette de bu yüzden Barış Alper Yılmaz'ı gördük. Onun için de üç maç sonra ilk on bire dönmek önemli bir fırsattı aslında.
Evet, kendini göstermesi için bir şanstı. Orta sahada da bir değişiklik vardı. Gabriel Sara yerine Mario Lemina.
Hı hı.
Torreira ile birlikte başladı. İlkay Gündoğan'sa biraz daha öndeydi. Hani Barış Alper'in arkasında on numara gibi bir pozisyondaydı.
O da İlkay'dan daha fazla yaratıcılık bekliyoruz demekti sanki.
Aynen öyle. İki oyuncu için de ayrıca unutulmaz bir geceydi tabii. Kaleci Uğurcan Çakır ve sol bek Eren Elmalı. Kariyerlerinin ilk Şampiyonlar Ligi deneyimi.
Evet ya, o seviyede ilk kez oynamak farklı bir duygu olsa gerek.
Kesinlikle. Frankfurt tarafında ise gözler doğal olarak milli oyuncumuz Can Uzun'daydı. Sezona da iyi başlamıştı Can.
Evet, o da bu önemli Avrupa maçında ilk on birdeydi.
Gelelim maça. Başlangıç yani Galatasaray için hakikaten rüya gibiydi.
Müthişti.
Daha sekizinci dakika dolmadan gol geldi. Leroy Sané getirdi topu, Yunus Akgün ceza sahasında aldı, çok soğukkanlı bir çalımla rakibini geçti ve sol çaprazdan net vurdu, top ağlarda. Aynen öyle. O gol takıma büyük bir özgüven vermiş olmalı.
Kesinlikle. Hatta bu özgüvenle farkı ikiye çıkarma şansı da geldi hemen. yirmi beşinci dakika İlkay'ın çok akıllıca kullandığı bir serbest vuruş vardı.
Evet, hatırlıyorum o pozisyonu.
Barış Alper Yılmaz altı pas içinde yani bomboş pozisyonda buluştu topla ama inanılmaz bir şekilde topu üstten dışarı vurdu. İşte o an belki de maçın kırılma anı buydu dedirten anlardan biriydi.
Ah evet, o kaçan gol çok netti gerçekten. O gol olsa belki Frankfurt'un gardı tamamen düşecekti.
Olabilirdi, olabilirdi. Sonra Uğurcan değil ama Eren Elmalı'nın çizgiden çıkardığı çok kritik bir top var otuzuncu dakikada.
Hı hı, bir karambol anıydı.
Evet, top kendi takım arkadaşına çarpıp kaleye gidiyordu. Eren son anda çizgiden çıkardı. O anlarda savunma biraz alarm veriyordu sanki.
Evet evet. Ve sonra işler tersine dönmeye başladı. otuz yedinci dakika, golün asistini yapan Sané ve Yunus Akgün savunmadan çıkarken topu kaptırdılar.
İşte o basit top kayıpları.
Aynen. Araya giren Ritsu Doan ceza sahasına daldı, vurdu, top Davinson Sanchez'e çarpıp yön değiştirdi ve ağlara gitti. Çok talihsiz bir an.
Hem de nasıl. Skor bir bir, gol de Sanchez'in kendi kalesine attığı şeklinde yazıldı kayıtlara. Basit bir top kaybının nelere mal olabileceğini gösterdi o an.
Ama asıl darbe ve yani en tartışmalı an kırk ikinci dakikada geldi. Torreira sağdan ortaladı. Barış Alper Yılmaz harika yükseldi, kafayı vurdu, top ağlarda. Tam seviniyoruz Galatasaray tekrar öne geçti derken hakem Marco Guida golü iptal etti.
Ama
Yani neden iptal edildiği çok konuşuldu. Ne gördü hakem orada? Faul mü?
kaynaklara göre e, hakem gol pozisyonundan hemen önce orta alandaki bir top kapma mücadelesine takılmış. Top Torreira'ya gelmeden Sané, Şaibi ve Torreira arasında bir mücadele var. Hakem orada Şaibi'ye faul yapıldığına karar vermiş.
Faul mü? Yani VAR'a falan da gidilmedi ama.
Yok, gidilmedi, tamamen hakemin saha içi yorumuydu. İşte bu karar e, Galatasaray oyuncuları üzerinde yarattığı hayal kırıklığı, o moral bozukluğu çok netti sanki sahada.
Çok netti. Ve o moral bozukluğuyla ilk yarının sonu tam bir kabusa, bir çöküşe dönüştü resmen. kırk beş plus iki, sağdan gelen ortaya Can Uzun sırtı dönük, topla buluştu, müthiş döndü ve vurdu iki bir.
Çok şık bir goldü gerçekten.
Golden sonra tribünlere yaptığı o sus işareti de çok konuşuldu tabii. Genç oyuncunun özgüveni, yani dikkat çekiciydi.
Hem de nasıl? Daha o golün şoku atlatılamadan kırk beş plus dört, yani ilk yarının uzatmalarının son saniyesi. Frankfurt bir duran top kazandı.
Çıkardı üç bir. Offside şüphesi falan vardı ama V A R kontrolü sonrası gol geçerli sayıldı.
İnanılmaz, birkaç dakika içinde skor bir birden üç bire geldi ve Galatasaray soyunma odasına yani mental olarak tamamen çökmüş bir şekilde gitti herhalde.
Aynen öyle. Çok ağır bir darbeydi ilk yarının sonu.
İkinci yarıya başlarken umutlar tükenmiş miydi bilemeyiz ama skor tablosu pek umut vermiyordu tabii. Okan Buruk da elli beşte Icardi'yi aldı oyuna, Lemina çıktı.
Evet, bir hamle geldi. Yunus on numaraya geçti. İlkay orta sahaya çekildi. Yani bir nevi sistem değişikliği denendi ama maalesef.
Ama nafile. İkinci yarıda da e, benzer bir senaryo vardı aslında. Galatasaray toparlanmaya çalışsa da hatalar devam etti. altmış altıncı dakika soldan bir orta geldi. Burkardt yine kafayı vurdu.
Ve yine mi Sanchez?
Top yine yani inanılmaz şanssız bir şekilde Davinson Sanchez'e çarpıp ağlara gitti. Kolombiyalı stoper için gerçekten kabus gibi bir geceydi. İkinci kez kendi kalesine gol attı.
İnanılır gibi değil. İki tane kendi kalesine gol. Skor dört bir oldu. Artık o noktada maç tamamen kopmuştu zaten.
Evet, gard falan kalmadı orada.
Sanchez açısından da unutulması gereken bir maç tabii.
Ve yetmiş beşte skoru belirleyen gol geldi. Bu kez hata sonradan oyuna giren Gabriel Sara'dan geldi sanırım.
Evet, savunmada riskli bir pas denemesi yaptı, topu Vay kaptı, sonra Ansgar Knauff'a verdi, Knauff da Uğurcan'ı geçip boş kaleye yuvarladı topu. beş bir.
İşte o golle birlikte tribünlerdeki Frankfurt coşkusu tavan yaptı. Galatasaray adına da maç tamamen bitti diyebiliriz. Maçta bu skorla beş bir sona erdi. Yani Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'ne hiç beklenmedik ve çok ağır bir yenilgiyle başlangıç oldu bu. Frankfurt ise evinde aldığı bu farklı galibiyetle gruba çok iddialı bir giriş yaptı.
Maç sonrası Frankfurt cephesinde tabii doğal olarak büyük bir sevinç vardı. Maçın oyuncusu seçilen Jonathan Burkardt şey demiş: "Başta biraz gergindik ama taraftar desteğiyle harika bir performans sergiledik. Her şey mükemmeldi, takım olarak başardık."
Mutluydu bayağı. Teknik direktör Dino Toppmöller de fantastik bir akşamdı demiş. beş birlik skora şaşırdığını ama en az iki gol atacaklarına inandığını da eklemiş. Özellikle Can Uzun'u çok övmüş.
Evet, Can'a ayrı bir parantez açmış.
Aynen.
İnanılmaz bir gol attı, bize büyük bir özgüven kazandırdı, çok kaliteli bir futbolcu, ona gerçekten ihtiyacımız var gibi ifadeler kullanmış. Genç oyuncusuna olan güvenini de net bir şekilde göstermiş oldu.
Gelelim Galatasaray tarafına. Oradaysa tam tersi bir hava, büyük bir üzüntü, hayal kırıklığı. Kaptan İlkay Gündoğan'ın maç sonu sözleri hem çok dürüst hem de oldukça düşündürücüydü bence.
Evet, İlkay çok net konuştu, büyük bir hayal kırıklığı yaşadıklarını söylemiş.
Hı hı.
Şöyle demiş hatta, Frankfurt'un ilk golünden sonra takımda bir moral bozukluğu hissettim, sonra çok basit goller yedik. İşte bu kilit nokta bence.
Kesinlikle.
Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu basit hataları yapamazsınız, rakipler affetmiyor demiş. Yani aslında maçın özetini yapmış adeta. Bu seviyede bireysel hataların, konsantrasyon kaybının bedeli ne kadar ağır oluyor onu vurgulamış.
Aynen öyle. Sadece hatalara değil, o mental dirence de dikkat çekmiş aslında. Ama yine de umutlu konuşmuş.
Evet, o da önemli.
Bu maçtan çok şey öğreneceğiz. Takımın potansiyeline inanıyorum, çalışmaya devam edeceğiz ve daha iyi olacağız. Taraftarlardan özür diliyoruz demesi de liderlik sorumluluğunu aldığını gösteriyor.
Tabii kaptan olarak bunu yapması gerekiyordu. Bir de skorla ilgisi yok ama ilginç bir finansal detay var değil mi Uğurcan'la ilgili?
Aa evet, o bonus maddesi.
Aynen, Uğurcan Çakır bu maçla ilk Şampiyonlar Ligi deneyimini yaşadı ama bu durum transfer sözleşmesindeki bir maddeyi de devreye sokmuş. Galatasaray'ın Uğurcan Şampiyonlar Ligi'nde forma giydiği için Trabzonspor'a üç milyon euroluk bir bonus ödemesi gerekiyormuş.
Zaten yüksek bir bedelle transfer edilmişti, bu da ek bir maliyet oldu yani.
Ekstra bir maliyet, evet.
Peki tüm bu yaşananlardan sonra elini çıkaracağımız temel ders ne olabilir? İlkay'ın dediği gibi sadece basit hatalar mı yoksa daha derinde başka sorunlar mı vardı sence o gece?
Ya bence basit hata demek biraz yani kolaycılık olabilir. Evet, bireysel hatalar skoru direkt etkiledi. İki kendi kalesine gol, top kayıpları, bunlar net ama bu hatalar neden bu kadar sık yaşandı ona bakmak lazım belki de.
Hı hı.
Acaba o Singo Sanchez uyumsuzluğu mu, orta sahanın yeterince direnç gösterememesi mi, yoksa takımın o iptal edilen golden sonra yaşadığı ani mental çöküş müydü asıl sebep? Bence hepsi birleşti biraz.
Evet, domino etkisi gibi.
Aynen. Frankfurt da bu zafiyetleri çok iyi kokladı ve yani acımasızca cezalandırdı.
Yani sadece oyuncu hataları değil, belki de takımın genel organizasyonunda ve o mental sağlamlığında da sorunlar vardı diyorsun. Özellikle ilk yarının sonundaki o beş dakikalık periyot, takımın tamamen dağılması bunu gösteriyor olabilir.
Kesinlikle. Frankfurt ise o anları müthiş değerlendirdi. Can Uzun'un golü de tam o kritik anda geldi ve ibreyi tamamen onlara çevirdi.
Psikolojik üstünlüğü aldılar.
Hatalarını bekleme sabrı da dikkat çekiciydi. Toppmöller'in oyuncularına verdiği güven, belki devre arasındaki dokunuşları falan bunlar da etkili oldu. Diğer yandan Davinson Sanchez için tabii iki kendi kalesine golle biten bir maç psikolojik olarak çok yıpratıcıdır.
Çok zor bir durum. Savunma liderliği beklenirken böyle bir gece yaşaması büyük talihsizlikti.
Kesinlikle. Can Uzun'un gol sevinci de çok konuşuldu. O sus işareti. Üzerindeki baskıya bir tepki miydi yoksa sadece genç bir oyuncunun anlık coşkusu mu? İşte bu tür detaylar da maçın hikayesinin bir parçası oluyor.
Futbolun içinde var bunlar tabii. Sonuçta bu maç Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne ne kadar hazır olduğu konusunda e, ciddi soru işaretleri yarattı maalesef.
Evet, işte şimdi en kritik soruya geliyoruz bence. Bu beş birlik ağır yenilgi takım üzerinde kalıcı bir hasar bırakır mı? Yani bundan sonra ne olacak? Galatasaray bu travmayı nasıl atlatacak?
Bu gerçekten milyon dolarlık soru. Takımın psikolojik olarak bu darbeden ne kadar çabuk çıkacağı e, her şeyi belirleyecek gibi duruyor. Önlerinde zorlu bir lig maçı var ve hemen ardından evlerinde belki de gruptaki en güçlü rakip Liverpool ile oynayacaklar.
Evet, çok kritik bir maç o da.
Bu mağlubiyetin yarattığı o özgüven kaybı, o maça nasıl yansıyacak? Takım özellikle kendi taraftarı önünde bir reaksiyon gösterebilecek mi? Yoksa bu yenilginin gölgesi bir süre daha devam mı edecek? İşte önümüzdeki haftalar bize bunun cevabını verecek. Takipte olacağız hep birlikte.
Bu keyifli ve yani derinlemesine sohbet için çok teşekkürler. Ee, Umarız bu analizimiz Eintracht Galatasaray maçının sadece skorunu değil, arka planını, önemli detaylarını sizin için biraz daha aydınlatmıştır. Amacımız buydu.
Umarız sizin için de faydalı ve düşündürücü bir sohbet olmuştur. Farklı kaynaklardan derlediğimiz bilgilerle yeni konuları incelemek üzere tekrar buluşacağız zaten.
Bu sohbeti beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.